Selamun Aleyküm. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin meded ya Resulallah salatu vesselamu medet ya Destur. Ve la şallah fazla Şeyh Muhammed Azam medet. Tarikatına as-suhba vel hayru fil cemiyye. Yani Allah'a şükür olsun. Mübarek bir yere gittik. Allah Azze ve Celle bereket vermiş. Mısır Kulu Mısır'da inşallah aminin Kur'an'da da zikroluyor. Çok büyük evliyalar, Peygamber Efendimizin torunu, torunları, Ehl-i Beyt'i çok var orada. İşte Hazreti Hüseyin, Hazreti Zeynep, Hazreti Zeynep Hanım çok ulemadır, evliyadır. Oraya ilim için, irşad için gitmiş. Onların bereketi oluyor. Evliyaların olduğu yerde bereket olur. Onların e, faydaları, Allah'ın rahmeti daima oralara, onların üstlerine iner. Üstlerine inince de etraftakiler de faydalanır. Çoğu zaman insanlar e, halleri kötü olur. Kabirde azaba, azapta olurlar. Onların ansızın bakarsın şey yaptı, e, e, rüyalarda görünür ki e, bu adam e, azap çekiyor. Sonra tevbe, ona tevbe istiğfar ederler falan. Rüyada görünür ki e, o şeyden kurtulmuş, cennettedir. Nasıl böyle şey yaptın derler. Ve bizim e, kabristana bir salih kişi, kişi e, defnoldu. Onun hürmetine, şefaatine etraftakiler de şefaat e, nail olmuş. Onların azapları da kalkmıştır. Şeye tebdil olmuş. Cennete e, tebdil olmuş. Rahatlamışlar. Yani o beldelerde ne kadar salih evliya varsa Ehl-i Beyt sahabe olunca onların üzerine rahmet iner. Oradaki e, hem ölüler faydalanır hem diriler faydalanır. Yani bu insanların e, Bilmedikleri, çoğu insanların bunu kabul etmedikleri olur. Müslüman da şimdi bu yeni tayfa çıkmış, kabul etmiyor. Ee, zaten e, gayr, Müslüman, Müslüman olmayanlar, onlar artık hiçbir şey kabul etmiyorlar. Onlar kendi e, bereketsiz olarak yaşıyor, gidiyorlar. Ne, ne için ne için yaşa, yaşıyoruz diye çoğu zaman e, sıkıntıya düşüp hayatları sıkıntı içinde, darlık içinde geçer. Yani darlık dediğimiz dünya darlığı değil, dünyalar onlarda var. Yani Müslüman olmayan insanlarda dünyalık en çok onlarda. Ha, bizim gittiğimiz yerlerde dünyalık yok, fakirlik var, var tabii. Ha, fakirlik var ama e, gönül zenginliği var, iman zenginliği var. Onlar o şeyle mutlular. O mutluluğu bulmuşlar. Dünyalı olup da Allah yolunda gitmeyen, Allah'a karşı olanlar muhakkak sıkıntıdadırlar. Allah Azze ve Celle Kur'an'da aman a'ran zikri fenne lehu ma'işeten danka diyor. Benim yolumdan uzaklaşan onun hayatı sıkıntıda olur, streste olur. Her türlü kötülük var, olur onda. Allah yolunda gidenler muhakkak e, saadete kavuşur inşallah. Dünyada da ahirette de. Yani dünya fakir olsa da e, az bir şeyden, Allah'ın verdiği nimetten e, mutlu olur, sevinir, Allah'a şükreder. Öteki türlü ne kadar versen gene kızar, gene e, e, şeye karşı gelir, herkese karşı gelmeye ister, hükümetedir, e, başındakilerinadır, e, doymaz. Daha fazla ister ki daha fazla mutluluk olur zanneder. Halbuki mutluluğu Allah yolunda olan bulmuştur. O yol Allah e, sabit kadem kılsın hepimizi. Dünya ahiret saadet olsun hepimize inşallah. Aminallah tevfik. El Fatiha.